Saat yedi oldu. Bugün akşam bize gelecek yan komşumuz. La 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 la. Sabah oldu hop.
Ece!
Spiderman! Hop.
Ece ödümü patlatıyorsun kızım. Bir gün şu merdivenlerden düşeceksin anneciğim ya.
Spiderman! <laughs>
Yavaş kızım ya. Yavaş ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oo yemeğe bak öyle bir açım ki var ya.
İnsan dinlemiyor hiç. Oo, bak sana çilekli milkshake yaptım sabah sabah canım kızım. Enerjine enerji katsın diye ama böyle bu kadar da yaramaz olunmaz. Şu merdivenlerden düzgün in bak, tamam mı? Nereye koydun onu?
<laughs> Tamam.
Yarabbim yarabbim. Yavaş, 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 yavaş. Orçun geç kaldı. Şimdiye çoktan zili çalardı.
Orçun! Aha çaldı.
Aha.
Bak. Mucize. Oy böceği.
Aç kapıyı.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Hoş geldin ya
Aç kapıyı.
Aa!
komşum.
Hoş geldin yanındaki komşum.
Hoş bulduk dediler.
Orçun.
Kafan niye bu kadar büyük senin?
Ha. <laughs>
<laughs> Dur kapıyı kapatayım.
<laughs> Hadi gel Spiderman'cilik oynayalım.
Hadi geçin. Bir şey diyeceğim çocuklar.
Ha, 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 ha.
Hayır, hayır. Bak Ece. Bugün Spiderman'cilik yok. Akıllı okun.
Nerede ya? Senin odan
Oyunlar
Ya!
neredeydi ya?
oynayacaksınız. Kapı niye kapanmıyor ya? Kapıya da bir şey oldu.
Orçun. Bak şimdi bak öyle çıkılmaz. Bizim zamanımızda öyle çıkmıyorlar. Bak böyle çıkıyorlar.
Ha, tamam.
Hayya! Huya!
Allah'ım yarabbim.
Hop!
Ece.
Ya! Hadi hadi.
Kızım, siz de normal normal diğer çocuklar gibi otursanız, çizgi film seyretseniz, ondan sonra puzzle yapsanız, ne böyle Spiderman yok şu bu falan ya.
Çizgi film izlemek eğlenceli değil. Çizgi film oynamak eğlenceli.
Şimdi buradan hamburger, hamburger.
Allah'ım.
Aa, yum.
Sen kimsin de bizim evimizde elini kolunu sallayarak yemek alıyorsun? İnsan bir soyar lan.
Şşt, Ece çok ayıp.
E ben benim.
Ece çok ayıp. İstediğini alsın arkadaşın.
Ben benim. <laughs>
Heh, tamamdır. Çocuklar ben şimdi temizlik yapacağım.
Bak annem bana milkshake yaptı.
Siz de akıllı duracaksınız, tamam mı?
Allah. Allah. Ha, tamam anne, tamam tamam.
Beni dinlemiyorlar. Hiç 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 benim kızım beni dinlemiyor. Oh, ne yapayım?
Ben dolapta daha iyisini bulurum.
<laughs> Hadi oynayın bakalım.
Bak annem bunu bubutiye almıştı dün. İçinde böyle bubutiler var. Neyse gel.
Bak ben de buldum.
Artık yemeğe gerek yok. Spiderman'cik oynayabiliriz annem gittiğine göre. Spiderman! Fıyık fıyık hanya! Hanya sana!
Spiderman, Spiderman.
Spiderman, Spiderman. Hop.
Ha.
Spiderman, Spiderman.
Ece! Ece!
Spiderman. <laughs>
Kızım in. Aa! Bak ya Allah'ım yarabbim.
Spiderman, Spiderman, Spiderman. Anne, Orçun.
Spiderman. Şimdi ben de atlayayım.
Kızım bak şimdi babanı
Hoppa.
<laughs>
arıyorum. Ya yapmayın ama lütfen düşeceksiniz çocuklar.
Orçun, Orçun, Orçun. <laughs> Şimdi sen kaya kedi ol, ben uy böceği alayım.
Efendim.
Aa dur, telefonumuzdan selfie çekinelim, yanıma gel.
Beni bir dinler misiniz? Bir şey diyeceğim.
Yanıma gel.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Hani yarın sizi sahile yüzmeye götürecektim ya, komşular, bütün çocuklar geleceklerdi. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Yarın böyle yaparsanız sizi sahile, denize, menize götürmüyorum. Haberiniz olsun.
<laughs> Orçun.
Ha.
Akıllı durun biraz.
<laughs> Şunep'e bak. Bir dakika yanımda dur, tüm arkadaşlarıma şunep atacağım.
<laughs>
Gel be. Spiderman, Spiderman. Anneme de atacağım ki sinirlensin. Gel dön şöyle dön.
Spiderman.
Hop. Arkan döndük ama. Hatta filtre de yapacağım böyle hop.
Oh, tertemiz yaptım yukarı katı.
<laughs>
Hala bunlar yaramazlık yapıyorlar.
Mükemmel.
Şşt, ne yapıyorsunuz siz? Bakayım benim telefonuma bir snap geldi. Sen mi attın bunu Ece?
Yo.
Bakıyorum şimdi açıyorum.
Mucize Uğur
Oho!
Kara kedi. Mucize ve kara kedi.
böceği.
Yanlış olmadı mı?
<laughs>
<laughs> Aha, kedi ki bizim.
Orçun. Ne yapayım biliyor musun şimdi sen kötü birisi ol, ben uy böceği olayım seni yakalayayım. Ama merdivenden falan in böyle, tamam mı? Hadi gel şurada başlayalım.
Tamamdır.
Akuma yani şimdi sen. Gel buraya, seni akumana alacağım. Buraya gel, seni yakalayacağım.
<laughs> Yakalayamayacaksın.
Ece! Olacağı buydu kızım. Ay dur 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 dur.
Aa.
Aa, bacağım
Aa!
Bye.
yerinden çıktı.
Dur, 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 bir dakika, çok ciddi bir dakika.
<laughs>
Hayır. Olamaz olamaz olamaz. Dur ambulans arıyorum. Dur Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de gülüyor.
Akkumanı bana ver.
Çocuğum oyun oynarken düştü.
Aklıma alamadın. Ne oldu?
Ayağın kızım ayağın kırılmış.
Ne oldu?
Bak ayağı kırılmış hala gülüyor ya Rabbim. Alo.
Ayağımı kıyıldı, bir daha yürüyemeyecek miyim?
Durun. Susun bir. Susun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam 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 tamam. Ambulans hızlı.
Susun diyorum.
Yarın sahile gidecektim.
Ambulans. Alo. Ambulans. Ambulans çabuk gelin kızım düştü. Bacağı kırıldı galiba. Birbirinden ayrıldı resmen. Çabuk gelin. Of ya Ece.
Annem ben yarın sahilde havuza gireceğim ama.
Ya ya ya. Şimdi seni doktora götüreceğiz. Bakalım başımıza neler geldi. Ben sana yüz kere demedim mi şuradan böyle katlama diye.
Anne sen
Orçun geldi mi ambulans?
Olamaz.
yaptın. Sen yaptın. Niye beni?
Ambulans, ambulans yok galiba gelmiş.
Anne Orçun beni ittirdi.
Ha, ambulans geldi. Dur kızım.
Beni de
Merhaba doktor
Ben ettirmedim
alın.
hanım.
bir kere.
İçeride kızım. Bakın şurada düştü.
Beni de alın. Beni de alın.
Aa! Ah, ikincisi de kırıldı artık. Ha. Aferin sana Ece.
<laughs> Ay doktor abla alamıyor ki.
Allah'ım ya.
Ha, aldı.
Al bakın doktor hanım nasıl bacağı kırık mı? Bana kırık gibi geldi ama hala gülüyordu.
Evet.
Gerçekten şüphe ediyorum çocuğumdan yani. Çocuğum bacak kırılsa ağlar. Bizimkisi gülüyor. Tamam geçiyorum hanımefendi. Hemen geçtim. Of geçin diyor. Orçun sen de arkaya Ece'nin yanına geç bakayım.
Ya duy bir beni oturtturmadı abla.
Aa!
Ne yapıyorsun Orçun?
Sarıcık atla bakın.
Orçun!
Ne yapıyorsun?
Yeppi!
Orçun bacağım.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Tamam tamam.
Çocuğum üstünden de mi geçtin? Heh.
Tamam.
<laughs> Artık kollarım da kırıldı. Kafam da kırıldı.
Orçun geç geç. Allah'ım ya Rabbim ya. Kapıları da açık unuttuk. Neyse hırsız mırsız gelmez herhalde. Gidelim doktor hanım gidelim valla.
Akumanı bana ver.
Gördünüz işte bakın gördünüz ne kadar yaramaz
Spiderman.
Kedi klizim.
benim kızım.
Şimdi bu ambulansı kedi klizimleyeceğim. Hiya.
Oho. Heh.
Ay doktor hanım. Doktor hanım var ya bir an önce ulaşmamız lazım. Bu çocuk var ya iki bacağını birden kırdı bence. Bir birinden düştü bir birinden düştü. Yetmiyor buna tek merdivenden düşmek.
<laughs>
Bizimkisi düştü mü tam düşer.
Ay anne yarın sahile gideceğiz değil mi?
Aha of. Efendim kızım. Bak hala sahil diyor. Kızım ayağını alçılayı alırlarsa su değdirmeyeceksin. Biliyorsun değil mi bunu?
E, olsun ben de amuda kalkarak giyeyim.
İşte bile. Dur bakalım şimdi doktor ne diyecek. Ah doktor hanım ah.
Ben doktor istemiyorum.
Sus bakayım.
Korkuyorum.
Sus bakayım sus.
Korkuyor mu?
Korkma. Allah'ım ya Rabbim. Allah gel bakalım.
Ay sadece sadece kocaman bir iğne yapacaklar yani. Ya.
<laughs> Ay. Aha merhabalar diyor. Ne diyor? Ahmet Bey hastalığımız var diyor. Gelemeyiz diyor. Aa evet. Ya doktor hanım bir bakar mısınız? Acile götürün. Evet acile gidelim. Tamam. Acile geçiyormuşuz. Of. Ameliyata mı ihtiyacı var?
Kork, korkuyorum.
Ne? Bakalım bir baksınlar. Röntgen çekecekler. Allah. Aha röntgen odası. Dur.
Ben o makineye giymem.
Herkes girmesin diyor. Kızım otur. Otur bakayım çabuk. Heh.
Aha. Tuşa ben bastım bir tane ama ne oluyor bilmiyorum.
Allah'ım ya. Bakayım. Ne çıkıyor? Ay odada ne diyor? Sadece annesi olsun lütfen diyor. Orçun dışarı çık.
Ay radyasyonluymuş.
Orçun dışarı çık.
Çık dışarı.
Evet. Şaka şöyle
Ne oldu doktor hanım?
Dilim.
seni kedi kırsın beni. Ben bak ben mucizevi kara kediyim.
Bakın dilim nasıl? Hmm, mucizevi kaya kedi. Uy böceği geliyor.
Ece. Dilin her zamanki gibi upuzun kızım. Her zamanki gibi upuzun. Abo iki bacak birden kırmış. Aferin sana. Aferin.
<laughs>
Bir tane ayağında kırık var, öbürküsünde çatlak diyor. Ne yapacağız şimdi? İkisi de alçıya alınacak. Yürüyemiyorsun da.
Ya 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 ya.
Allah ya. Orçun.
Ay, doktor abla beni alın şuraya.
Efendim?
Bunu Snapchat'i şey yapıp da bütün dünya aleme yayma çocuğum. Tamam mı?
Tamam da merak etme.
Heh, açtım efendim buyurun.
Şimdi Snapchat'te tüm arkadaşlarıma söyleyeyim.
Aa şu şeyden mi gerekiyor bize? Ana Ece. Buradan çıkarken sana tekerlekli sandalye vereceklermiş kızım alçıya aldıktan sonra.
Efendim. Ne?
Ya.
Gerçekten mi? Aa, aa.
Otur bakalım. Ah, ah ya. Oh üstünü de kapattılar. Ha? Boğul orada.
Şimdi, ha, şimdi bunu tüm arkadaşlarıma gönderme vakti.
<laughs>
Umarım annem kızmaz. Hop.
Hey.
Anne telefona
Hop.
Arkadaşlara şimdi bakıyorum.
bak.
Ece yarın geliyor musun yazmış arkadaşların yorumlara. Ne yapacaksın?
Ne?
Ben de geliyorum ama ayağım kırıldı yazdım.
Ne diyeceksin şimdi? İşte bile ben şimdi ne yazıyorum? Ece maalesef gelemiyor.
<laughs>
Çünkü doktor öyle dedi yazdım.
Ya doktor falan demedi öyle. Aha.
İğne yapacak.
<laughs> Hayır!
İğne yapacaklarmış kızım, hiç acımayacakmış. Yap doktor hanım yap.
Hayır! Bırakın beni! Beni bırakın! Aa!
Anne bu iğne değil matkap nesme.
Ya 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 öyle olur işte. Heh. Sen kaşındın. Sen kaşındın.
Mucize ve Uğur böceği.
Evet. Hemen şöyle.
Hala mucize bir böceği diyor.
Orçun araba yak, araba anne Orçun elini aldı.
Ta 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 ta
Orçun. Tamam Ece.
Tüm
ta.
Demek bak.
arkadaşlarım bana geçmiş olsun diyor.
Ya demek ki annenizin sözünü dinlemeniz gerekiyor diyor doktor hanım da. Sen hiç beni dinlemiyorsun kızım. Hayatımda senin kadar yaramaz bir çocuk görmedim ben. Çok yaramazsın Ece.
Sen bana kötü çocuk diyorsun. Tüm arkadaşlarıma şöyle atıyorum.
Kötü demiyorum, yaramaz diyorum. Oh, iki tane ayağını kırmış merdivenlerden mucizevi uğur böceği diye atlamış.
Hmm.
Hala annesini suçluyor.
<laughs>
Hala annesini suçluyor. Of, ne yapacağım ben?
Evet.
Akumanı bana versin de bitsin şu mucizevi uğur böceği yapayım da bacaklarım düzelsin.
Aha. İşte bile Ece. Şimdi ne olacak?
Aa doktor.
Bak doktor hanım getirdi. Getirdi. Hadi bakalım. Gel atla bakalım.
Bineyim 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 bir.
Yavaş. Allah. Ah, tamam yavaş şimdi.
Minnak.
Şu dur dur.
Ya.
Minnağını getirmişler ona, ne güzel.
<laughs>
Doktor hanım ben ilaçları eczaneden alırım.
<laughs>
Her şey için çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım eve gidelim.
Orçun bununla olmak çok rahatmış ya.
Hadi.
Baksana benimki bununkinin yanında çok minnak ama.
Kızım o sana göre zaten.
Baksana artık otura otura gideceğim.
Hadi gel.
<laughs>
Anam bu hastanede ilk defa geliyorum.
Aa.
Nereden çıkıyoruz biz? Bu taraftan girmiş miydik? Buradan mı girmiş miydik?
Harbiden ben de unuttum ya.
Buradan mıydı?
Bakın buradan.
Ee?
Ay siz orada yürüyün köleler.
Öyle mi?
Ha! Tüm arkadaşlarıma böyle şinep atacağım. Çok üzgünüm çünkü.
Gel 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 taksiye bin gel gel.
Hı.
Orçun bırakacak şimdi seni.
Gelin gelin binin binin.
Ay
Çabuk atla.
Taksiye binin.
binemiyorum. Heh,
Heh, bindin mi?
Bindiniz mi?
binemiyorum. Ben biniyorum biniyorum.
Tamam bindi.
Hop bindim.
Ay şeyi de oraya koydun. Allah Efe.
Tamamdır, çok iyi. <laughs>
Görüşünü engellemiyor değil mi? <laughs>
<laughs> Orçun nasıl sürüyorsun onu?
Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben profesyonel bir sürücüyüm, hiç merak
Ya bu
Anne, anne,
etmeyin.
Tesla Tesla zaten ayarlıyorsun kendi gidiyor.
Orçun'a bak, bir şey söyleyeceğim. Kafasını düştü direksiyona.
<laughs>
Merak etmeyin ya, ben kaza yapmam.
Oh şimdi Ece Hanım'ı bir güzel yatağına yatıralım.
<laughs> Ya
Hoppa.
Şunu.
yapmayacağım dedim sana ya. Ben böyle rahatım.
Hiç de bile gel bakalım gel bakalım gel bakalım gel bakalım.
Ay tekerlekli sandalyem düştü. Heh.
Heh, geç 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 yukarı yatağına.
Ee, çıkamıyorum ya.
Hadi geç bakalım.
Ben seni kucak alayım dur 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 kucak alayım seni, kucak alınıyor mu burada? Heh, gel bakalım gel gel.
Okey.
Gel bakalım haydi bakalım.
Ya.
Orçun Orçun sen hazırlanıp arkadaşlarınla denize gidebilirsin.
Efendim.
Ece gelmeyecek, bütün herkese söyle tamam mı?
İşte bu.
Hadi bakalım.
Tamamdır, söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Ya ya bakalım yaramazlığın sonucu böyle olur işte. Arkadaşları seni bırakıp gidecek.
Anne bırak beni, bırak, bırak beni, bırak gidiyorum Biz de.
Heh. Ağlama bakayım. Ağlama geç. Uyu biraz.
Gideceğim. Hmm.
Uyu biraz. Uyu biraz hadi.
Küstüm. Hmm.
Bye bye.
Orçun beni bekle lütfen. Lütfen beni bekle.
Gidemezsin. Gel bakalım buraya. Hiçbir yere gidemezsin. Şimdi.
Hiçbir ya alma beni dedim sana, alma alma istemiyorum.
Şşş, ses çıkartma. Şimdi şu kapıyı da kapatalım.
Bırak.
Heh, kilitleyeyim ben. Tamam. Şimdi bir güzel uyu dinlen bakalım. Tamam, ben yemek yaparken sesini çıkartma, tamam mı? Burada kal. Tamam mı kızım? Hadi dinlen. Heh, kapıyı da kapattık. İyi.
Ne yapayım, oraya gideceğim, oraya gideceğim. Annemden gizlice kaçıp oraya gideceğim. Aleyna da oradadır. Havuza gireceğim hatta. Bakayım ne yapıyor annem. Orada televizyon izliyor, uyumuş. <laughs> Ay, şimdi arkadaşlarıma hemen yazayım. Hemen şuradan Orçun'a. Orçun beni al. <laughs> Böyle gidecek de atayım. Tamam, şimdi Orçun beni almaya gelir. Hop, anne sen mışıl mışıl uyu. Orçun neredesin? Aha, şurada bir arkadaşım var, sahile gidiyor. Orçun da orada motoruyla. Orçun buradayım. Ay bu tekerlekli sandalyelerde çok zor ya. Hemen şu çimlerin arasından tekerleklimle geçeyim.
Aa.
Orçun ben buraya gizlice geldim.
Merhaba Ece.
Merhaba merhaba. Hemen şöyle.
Bana şey yapmıyorsa sana şey yazdım, hastasın olmaz yazdım.
Hı, ben de geldim işte. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hop şuralara tırmanacağım.
Ya şimdi annen görse var ya.
<laughs> Ya görmeyecek, merak etmeyin. Hadi gelin sahilin oraya gidelim. Ay benim bunu sürmem çok zor ya.
E, evet de.
Sizler beni bırakamaz mısınız?
Sen nasıl gireceksin?
Ne? Ben ben her türlü gireceğim. Annem beni göremez. Aha burada ay arkadaşım da yeni geliyor.
Ha.
Gelin şuradan dönelim, şöyle gidelim. Senin ne güzel motosikletin var. Akıllı bu motosiklet. Ben bununla gitmek zorundayım.
Evet.
Keşke bunun da hızı olsa.
<laughs>
Yoksa bu çok rahat. Kıskan yani. Kıskanıyorsun değil mi beni? Kıskanıyorsun değil mi?
Keşke aynen aynen. Aynen aynen. Aynen.
Hmm, hadi gelin şöyle Luna Park'ın oraya gidelim. Aleyna ile orada buluşacaktık. Hop koşu koşu koşu. Şuna baksana. Ben de bu hız trenine bineceğim. Ayağım ister sakat ister olmasın. Ben buraya geleceğim. Hop. Geldik işte sahile. Ay çok güzel kumlar falan. Bu da güneşiyim bir güzel. Aa ne diyor? Aa Ece ayağına ne oldu diyor. Arkadaşım benim ayağım kıyıldı. Ben merdivenden düştüm üst üste. Hmm. Aha şöyle. Ay Aleyna'yı da ayayım da gelsin artık. Bıdıdıt bıdıdıt. Bıdıdıt bıdıdıt.
Alo Ece.
Nerede kaldın?
Sahildeyim. Siz neredesiniz? Yüzüyorum.
Aa, yüzüyormuşsun.
Görmüyorsunuz mu beni?
Ha, neredesin?
Sizin evin tam karşısındayım ben şu an. Allah Allah, geldiğimden beri yüzüyorum, sizi görmedim. Aa, burada Nur var. Nur mu bu? Kim bu?
Aa, Aleyna gördük sizi.
Biz Luna Park'ın oradayız, onu söyle. Biz Luna Park'ın etraftayız.
Luna Park'ın oradayız. Biz de az önce oradaydık.
Tamam.
Luna Park'a gelin Luna.
Geliyorum geliyorum. Oo Ece sadece Luna Park'a ne ara gittiniz?
Aleyna bacağımı görünce diyecek ki ne oldu senin bacağına? Hemen şurada saklanayım. Hı? Hı.
Oho.
Bubuci beni bir tek sen mutlu edebilirsin. Aha, Aleyna oradan geliyor. Yanlış yönden geliyorlar ama.
Ece!
Aleyna geldim, merhaba.
Ece! Ana Ece ne oldu sana?
Aa geldi.
Ben onu şaka zannetmiştim Snapchat'te görünce. Baksana bu fotoğrafları, gerçek mi bu?
Evet, Spider, Spiderman ya da mucizevi böceği olmak isterken.
Gerçek Aleyna. Orçun'la Spiderman ve Mucize Böceği oynarken Orçun'la kupasını alacağım diye ne oldu Orçun?
Evet.
Ha.
Nane yedin.
<laughs>
Abo, ben şaka zannetmiştim. Geçmiş olsun Ece. Ama bir şey diyeceğim. Bu şekilde denize giremezsin herhalde sen. Ah, biz Orçun'la güneşlenelim.
Yo ben... Yo Aleyna!
Uhu. Ne?
Ben de gireceğim dedim sana, anlasana.
Efendim Ece? Ece o zaman ayakların iyileşmez. Baksana seni şey yapmışlar.
Ay ay birazcık sokayım yani, birazcık bir şey olmaz herhalde. Ay ama doktor sokma dedi. Aleyna bana bak, beni umursa tamam mı?
Heh.
Umursa beni, gelin bir selfie çekinelim.
Ben yüzüyorum.
Vallahi hiç umursayamam.
Ah.
Orçun! Sen niye mayonu giymedin? Baksana ben bikini giydim
Ya
Aa.
geldim.
beni niye umursamıyorsunuz?
Aa.
Niye beni
Mayasız gidin ya da olsun ya, bir şey olmaz.
Kızlar.
umursamıyorsunuz?
Vallahi şimdi Ece'nin denize girmemesi gerekiyor. O yüzden sonra annesi bize çok kızar. Anneni nasıl kandırdın geldin sen ya? He?
Uyuyordu, ben de annem uyurken gizlice geldim.
Kaçtın mı?
Kaçtı.
Bak sana geçmiş olsun diyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Başka gün sahil günü yapalım.
Hı.
Gelin şimdi markete gidelim.
Ama hayır, bugün hava çok sıcak derece ve biz bugün sahil günü yapacaktık.
Evet. Sen
Ya hayır ama
Orçun.
git, sen git, he, sen git.
yarın yapalım Aleyna. Sen olsan, senin bacağın kırılsa sen dersin ki ağlarsın sen.
Sen git, he, sen git, sen git.
İşte bile.
Başka sıcak gün yok ki, sen git.
Bugün çok güzel.
Ağlarsın işte, ağlarsın.
Oo, yüzeceğim ben.
Of ya.
Oo, bak bak nasıl yüzüyorum. Bak bak bak. Bıcı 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 bıcı.
Hmm.
Oh.
Aleyna bir daha seninle kanka olmayacağım. Hmm. Küstüm sana.
Ya Ece çok küçüksün. Ama sen öyle tekerlekli sandalyede ayağın kırık diye biz de mi yüzmeyelim arkadaş? Biz de mi bitmeyelim?
Yüzmeyin, yüzmeyin.
E, İzle bizi, izle bizi.
İzlemek istemiyorum ya.
Hmm.
Fakir miyim ben sizi izleyeceğim?
O zaman git buradan. Gerçi ben senin arkadaşınım ne? Ben, ben sana böyle davranıyorum ki.
Yeter artık.
<laughs>
Bıktım. Annemi istiyorum. Anne.
Tamam tamam Ece.
Anne.
Sana da eğlenecek bir şeyler buluruz.
Anne.
Bu halde suya giremiyorsan biz de seninle top oynarız. Ne dersin? Bence yapabilirsin Değil mi?
Hmm, olur ya da Luna Park'a gidelim.
Orçun.
Luna Park.
Efendim?
Git şu üstünü değiş ya. Vallahi ben sıcakladım ha. Resmen sıcağın kırk derecenin ortasında uzun kollu giymişsin. Piştim be seni göre göre.
Bana, ayla bana bak.
Gelin Luna Park'a gidelim.
Ayla bana bak.
Bakayım. Aha, parka mı? Ece onlar senin için çok tehlikeli olur. Yok mu bir top getiren arkadaşlar? Top getiren var mı?
Ya.
Bakayım. No, top getiren var mı?
Aleyna sen benim annem değilsin.
Efendim?
Benim için karar verme lütfen. Ha.
Ama Ece bir şey diyeceğim. Ben senin iyiliğine söylüyorum arkadaşım. Bak tenis de oynayabiliriz istiyorsan.
Hmm, hmm.
Ayıcık oynayabiliriz. Karaoke de yapabiliriz istiyorsan. Ha?
Basketbol.
Hmm, tamam
Futbol, futbol.
Basketbol mu?
tamam olur. Ya futbol diyorsun, bacağım mı var benim?
Bak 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 Ece tam sana nişan alıyorum. Geç karşıma. Arkadaşlar yuvarlak yapın, tamam mı? Yuvarlak yapın.
Yuvarlak.
Bu basketbol topunu atmaca oynayalım.
Yuvarlak.
Tamam hadi geçin karşıma.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam yuvarlak yaptık.
Kıpraşma Ece.
Hadi bakalım. At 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 at.
Atıyorum Ece, hazır mısın? Attım.
Aa, galiba kafamı kırdın Aleyna. Doktor çağırın.
Ya pardon Ece. Ya Ece.
Futbol.
Bu kız benim kafamı kırdı.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam başka bir şey oynayalım. Tamam tamam dur. Amerikan futbolu atacağım sana şimdi.
Tamam hadi.
Hazır mısın? Atıyorum.
At.
Atıyorum. Niye atmıyor bunu ya?
At.
Atamıyorum.
At.
Bakayım. Atıyorum. Attım.
Kolum çıktı resmen.
<laughs>
Kolum. Bacağım da olduğu gibi oldu. Kolum.
Ay. Ece tamam tamam al al al.
Ya olamaz ya.
Sana bunu atayım bari. Al al. Bu sana zarar vermez.
<laughs> O zaman daha şeyli popuşları alalım.
<laughs>
Puş puş. Pompon.
Ha. Tamam ne istiyorsan onu alalım Ece. Ben sana veririm istiyorsan. Aha aldın mı?
Yok ben aldım. Çiki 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 ta. Çiki çiki ta.
Aha.
Nana.
Ece su fışkırttırma oynayalım mı?
Aa!
Su fışkırttırma oynarsak belki senin ayağını
Ama ya bacağıma
Bence bana da verin.
ıslatmaz.
Bence bana da verin.
gelirse?
Al al.
Olsun.
Oyuncaklarda al.
Olsun
Al.
Bana ha.
bacağıma gelsin.
Ha.
Olsun bana ne bana ne bana ne. He şu şu şu. Şu.
He.
Şu.
Oğlum.
Şu.
Aha. Bir şey diyeceğim.
Şu.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Senin boyun niye bu kadar büyük?
Evet.
Senin ağacın niye bu kadar büyük? Seni daha iyi yiyebilmek için mi? Ana, anneni seviyorsan alkışla diyor.
Şimdi doy.
Hadi alkışlayalım.
Anneni seviyorsan alkışla.
Var mı? Bir dakika emotlara geleyim.
Babanı seviyorsan alkışla. Hem anneni hem babanı hem ikisini de seviyor. Ay Aleyna bizim bir şarkımız vardı hatırlıyor musun? Eğer Roblox istiyorsan alkışla. Çık çık.
Evet, evet, evet vardı.
Evet vardı.
Orçun ne yapıyor ya?
Hayır hayır, gece oluyor, gece oluyor.
<gasps> Karanlık oldu arkadaşlar. Benim eve gitmem lazım.
Gece oldu.
Annem merak etmiştir.
Ya.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Olamaz benim annem kesin bana çok kızacak. Benim de eve gitmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakal Ece.
Hoşça kal Aleyna.
Görüşürüz.
Of ya.
Hoşçakal. Bay bay.
Şimdi eve gitmem gerekecek.
Benim motorum nerede ya?
Orçun bak yayadan geçilmez diyor.
Oy.
Nasıl evden geçilmez ya?
Ya baksana kırmızı bak kırmızı. Ha şimdi geçiliyor.
He.
Ay ya ay ya. Ya baş başına ya, geçeyim bir duy.
Bak sana su fışkırtırım ha.
Ya yapma Orçun. Hadi eve gidelim artık. Annem beni kesin öldürecek. Koş koş koş.
Öyle.
Orçun hadi kaykay alanına kayayım. Woohoo!
Ben bir motorumu alayım da.
Yeah!
Heh, tamam şöyle. Oh.
Woohoo! O yavaş, o yavaş. Orçun buraya düştüm Orçun. Orçun tekerlekli sandalyemi bana getirir misin?
<laughs> Ben de.
Dur hemen şöyle hop. Ay annem kesin beni dövecek ya. Hemen şöyle hop.
Ben de buradan çıkamıyorum ya.
Tamam, sandalyemi alayım. Ay bu benim için ha. Tamam. Hemen gelin hadi gidelim.
Bakın bakalım burada kim varmış?
Anneni seviyorsan alkışla.
Yemezler.
<laughs>
Yemezler hanımefendi. Şimdi seni evlat edinme bölümüne götürüyorum.
Kaç! Kaç!
Seni evlat edinsinler.
<laughs>
İstemiyorum ben artık senin gibi yaramaz bir çocuğu. <laughs>
Aa!
Orçun al bunu götür.
Ben de seni istemiyorum. Evlat edinme, anne yerine
Senin kardeşin olsun.
Tamamdır.
götüreceğim seni. Gidiyorum ben.
Gel benim kardeşim ol.
Aa, olur, birlikte mucize boybacıyı oynarız.
Hadi bakalım artık, artık Efeler'de kal.
Hem sen de zaten bana izin
Sen gel bakayım buraya.
Her gün ayağın kırılır o zaman.
vermiyorsun.
Her gün ayağın kırılır.
<laughs>
Sen gel bakayım buraya Cadalos.
Ya beni alma bir kere.
Sen gel bakayım buraya Cadalos. Hadi bakalım. Hadi bakalım evimize gidelim. <laughs> Arkadaşlar hoşça kaldı.
Aa, arkadaşlar, o zaman bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok memnun görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yak yak yak.
Hoşçakalın.
Bye bye.